Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili balık burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz balık ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. 10 günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren 10 günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Siz sevgili balıklar için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Matem ayrılık. Her karanlık gece güneşi koynunda saklar. Her ayrılık daha iyi bir kavuşma içindir. Yaşadığın ayrılığın yasını tut ama sonra daha çok parlayarak hayata dön. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Değnek yedilisi, kupa yedilisi, değnek dörtlüsü, kılıç dokuzlusu ve değnek beşlisi. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki burada zihninizin ve duygularınızın oldukça karmaşık olduğu bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Gerek evliliğinizle ilgili bir durum olabilir, gerekse de anne, baba, kardeş gibi bir aile içerisindeki meseleden kaynaklı olabilir. Bu durum arkadaşlar sizin uykularınızı dahi kaçırıyor olabilir. Çünkü burada ciddi anlamda bir kafa karışıklığı, ne yapacağınızı, nasıl yol alabileceğinizi bilmediğiniz bir süreçten geçtiğiniz görülüyor. Aynı zamanda kılıç dokuzu ağır bir enerjidir. Bu durum her neyle ilgiliyse arkadaşlar uykularınızı kaçıran bir noktaya gelmiş olabilir. Peki uyumlanan arkadaşlar için iki kart çekelim. Tılsım üçlüsü ve kupa altılısı. Arkadaşlar bu daha çok para kaynaklı bir meseleden dolayı aile içerisinde yaşanan bir huzursuzluk olabilir. Karşı taraf sorumluluk bilincinden uzak bir enerjide olabilir. Kendi işiyle ilgileniyorsa size bilgi vermeden, size danışmadan, sizi tabiri caizse ciddiye almadan bazı adımlar atmış olabilir. Ve bunun akabinde bazı maddi zorluklara sebep olmuş olabilir. Hani burada daha çok para kaynaklı sorundan dolayı yaşadığınız bir huzursuzluk enerjisi ve bu işin içinden nasıl çıkacağımızı bilmiyoruz dediğiniz bir etki var. Bir diğer enerji ise tılsım üçlüsü ve kupa altılısı ile beraber arkadaşlar altılı vadelerden bu yana hayalini kurduğunuz bir durum gerçekleşiyor. Bu kendi işinizi kurmak, işinizi büyütmek, kendi yeteneklerinizi gösterebilecek bir projede yer almak veya bir proje ortaya koymak, burada iş, kariyer hayatınızla ilgili çok güzel bir hayalinizin gerçekleşmesi durumu var. Özellikle de toprak etkili bir kişiden bu konuyla ilgili bir destek alabilirsiniz. Maddi ya da manevi fark etmeksizin Oğlak ve Başak etkili bir kişiden bu konuyla ilgili bir destek alabilirsiniz.
Bir işbirliği enerjisi var arkadaşlar burada. Çok güzel. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Kupa dörtlüsü, kılıç altılısı, aşıklar kartı, değnek altılısı, tılsım yedilisi ve kılıç ası. Evet, burada bir gidiş, bir yer değişikliği enerjisi var ama kalbiniz kırık bir şekilde gideceksiniz. Bu bir ayrılık kararı olabilir. Bir kişiye sırtını dönmek veya bir iş bırakma durumu olabilir. Huzur bulmadınız ya da size huzur vermeyen kişi ya da kişilerden uzaklaşma enerjisi var. Ve aşıklar kartı temelde bir seçim yapma kartıdır. Evet cevabını verir ve değnek altılısıyla beraber artık bazı durumlar sizin için tabiri caizse dayanılmaz noktaya gelmiş olabilir. Yapacağınız ya da yaptığınız bir gurur, bir inatla beraber siz bir kişiden bir ayrılık kararı da alabilirsiniz. Özellikle de akrep, yengeç, balık etkili, yani sizin elementinizden bir de kova, terazi, ikizler etkili bir kişi olabilir. Bir diğer enerjisi, resmi bir kurumdan Ağustos ayından bu yana beklediğiniz bir haber varsa bu haber gelecek ama burada bir zafer enerjisi var, bir takdir edilme, bir övgü enerjisi var ama siz akabinde bir düşünme sürecine gireceksiniz. Her ne kadar bu başarınız sevdikleriniz tarafından takdir edilecek olsa da içinize sinmeyen bir şeyler olacak arkadaşlar. Yani burada bir atama olabilir ya da beklediğiniz bir sonuç ama akabinde gerçekten ben bunu yapabilecek miyim veya gerçekten ben bunu istiyor muydum yoksa ailemin isteğiyle mi ben bu noktaya geldim, bu durumu bu noktaya getirdim bir sorgulama enerjisine geçebilirsiniz. Evet, iki kart geldi. Tılsım Şövalyesi, Şeytan kartı, Kılıç Dörtlüsü, Kılıç Prensi, Kupa onlusu, bir kart daha çekelim. Arkadaşlar bakar mısınız? Kılıç üçlüsü ve Tılsım dokuzlusu. Arkadaşlar burada bir şey ortaya çıkacak ve bu ortaya çıkacak durum sizin için büyük bir hayal kırıklığına sebep olabilir. Ve bu daha çok kılıç üçlüsü şeytan kartıyla beraber bir parayla ilgili durum. Yani burada karşı tarafın parayla ilgili bir alışkanlığı vardır. Bir maddi kayıp yaşamış olabilir. Bu ortaya dökülebilir veya uzun zamandır bir şüpheniz, bir kuşkunuz gerçeğe dönebilir. Daha çok kupa onlusuyla beraber aile içerisinde olan bir durum olarak görülüyor. Ama burada daha çok bir kişinin bazı parayla ilgili alışkanlıklarından dolayı yaşadığınız veya yaşayacağınız bir zorluk enerjisi var. Arkadaşlar yoğun bir gündü. Zaman zaman takılabilirim. Lütfen kusura bakmayın.
Şimdi kartlarımız diyor ki büyük bir hayal kırıklığı var, büyük bir zorluk enerjisi var ama eğer Kılıç Dörtlüsü ve Kılıç Prensi ile beraber öfkelenmek, kızmak yerine durumu analiz edip bir çözüm yolu ararsanız birlikte burada bir dengeye gelme enerjisi var. Yani Azize kartı ile beraber birazcık daha bu konuya biraz sağduyulu yaklaşmanız gerektiği konusunda uyarıyor kartlarımız. Yani burada ortaya çıkacak bir durum var ve bu sizi birazcık üzebilir sevgili balık burçları. Yani arkadaşlar tabii ki de kolektife niyet ediyoruz. Hepiniz uyumlanacaksınız diye bir şey yok ama tamamen örnek veriyorum. Aileden birisi bir maddi kayıp yaşamış olabilir. Bu ortaya çıkabilir. Bir toparlanma sürecine gitmeniz gerekebilir. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek dedim ve 3 kart kendini attı. İlişkisi olmayan sevgili balık burçları. Burada Joker kartı kupa kraliçesiyle beraber, kupa şövalyesiyle beraber yine sizin elementinizden akrep, yengeç, balık etkili, şefkatli, merhametli, romantik bir insanla kalabalık bir ortamda tanışabilirsiniz. Bir yakınlaşma, bir flörtleşme, bir ilişki başlangıcı enerjisi var. Ve bu kişi sizin ruhunuza iyi gelecek arkadaşlar. Ruhsal olarak tamamlanabileceğiniz bir ilişki enerjisi çıktı. Bir kart daha çekmek istiyorum. Evet, bu kişinin iletişimi oldukça kuvvetli arkadaşlar. Şu ana kadar cesaret edip karşınıza geçememiş olabilir. Bir şeyleri dile getirememiş olabilir ama bu kişi bir süredir size karşı duygular besliyor. Karşılaşacağınız bir kalabalık ortamda, organizasyonda, kutlamada bu kişi tüm cesaretini toplayıp korkuların üstesinden gelip size karşı duygusal adımı atacak. Son bir kart çekelim. Evet, bu kişiyle kadersel bir etkiniz olabilir arkadaşlar. Çok güzel bir ilişki başlangıcı enerjisi var. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.